Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Yeni bir köy sabahıyla bugün karşınızda olacağız. Köy sabahında yine e, dere kenarına geldik arkadaşlar. Güzel görüntüleri sizlerle paylaştıktan sonra köy evimize doğru döneceğiz ve kahvaltımızı yapacağız. Kahvaltımızla beraber zeytinimizi de toplayacağız arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bazen program değişebiliyor. Mesela videoların içerisinde e, program değişebiliyor. Annem dedi ki hani zeytin toplayacağız ve kahvaltı da var. Belki kahvaltıyı paylaşırım. Belki zeytini bir dahaki sonraki videoya paylaşırım. Yani e, bu konuda yani program değişebilir arkadaşlar. Biz sabah kahvaltısı diyelim. Yani içerisinde zeytin toplama olursa e, hem sabah kahvaltısı hem de zeytin toplaması ikisi bir arada olur inşallah, sizlerle paylaşırız. Ve e, bu sabah gelmişken dere kenarını sizlerle paylaşırken de hemen e, köyümüzde artık herkes e, zeytinlerini toplamaya başladı. Burası da e, dayımgilin köy evi. Dayımgil de zeytinlerini toplamışlar. Yani bayağı bir toplamışlar. E, branda diyoruz biz buna. Yani brandayı da sermişler. E, çoğunu da dökmüşler. Böyle bırakmışlar herhalde. Bugüne bırakmışlar. Sabah erken saatler şimdi. E, aradan bir yarım saat sonra, bir saat sonra da yine zeytinlerini toplamaya devam edecekler inşallah arkadaşlar. Ve herkes zeytinlerini toplamaya devam ediyor. Artık zeytin hasatları son.
Ee, neden bu zamana kadar kaldı derseniz arkadaşlar, şöyle bir şey. Ee, aslında tam ayı, yani bu ay tam ayı, zeytinin toplama ayı ve e, çok da güzel. Bakın yağmur yağdı, güzel bir yağmur yağdı. Son iki gün güzel bir yağmur yağdı. Ee, dün video paylaştım ama video çekemedim. Bayağı bir işlerim vardı. Çünkü yedekteki videoyu paylaştım dün ama e, çok güzel. Yani aşırı derecede yağmurlar yağdı. Ve zeytinler de çok güzel oldu. Ve görüyorsunuz şu anda. Bakın. İşte yağa bakın arkadaşlar. Mükemmel bir yağ oldu zeytinde. Çok güzel yağ oldu. O yüzden e, toplayan topladı. Toplamayan da bu zamana bıraktı. Bu zamana e, bırakan da bence daha iyi yaptı. Bizim de e, daimgil de aynı ve birçok kişi de toplamadı hala. Karşıda çiftlik var, e, tanıdığımız yine e, yan köyden ama yine tanıyoruz. O da e, bence toplamadı, bıraktı. Ne e, tam zamanı arkadaşlar. Şimdi e, en çok sevdiğiniz ve çok sevdiğim, hem benim hem de sizlerin çok sevdiği ve her zaman da yorumlar yaptığınız, arada bir bize paylaş. Şu e, kuş sesleriyle bununla beraber su sesini de paylaş. Maşallah bu aralarda su akıntısı da bayağı bir hızlanmış, bayağı bir çoğalmış. Görüyorsunuz yukarılara doğru gelmiş. Çok seviyorum ben burayı, çok seviyorum. İler, ileri taraflarda da var. Diğer tarafta da var ama bilmiyorum, burasını ben çok seviyorum arkadaşlar. Görüntü olarak, şey olarak çok seviyorum. Ve şöyle bir şey daha. Dün çok güzeldi. Yağmurdan sonra sabaha karşı arkadaşlar. Ee, şimdi yağmur yağdı. Akşam da çok güzel bir yağmur yağdı. Sabah ise hava derecesi biraz yükseldi. Sabah yedi gibi. Onunla beraber sis kalktı. Güneşin vurmasıyla beraber çok güzel bir sis ve e, dereden bile güzel bir süs sis e, akı şeyi vardı, böyle buharı vardı, kalkıyordu yukarıya doğru. Çok güzeldi arkadaşlar. Onları sizlerle paylaşmak istedim, kısmet olmadı. Ama zaten kış ayı geldikçe bu görüntüleri bol bol sizlerle paylaşacağım inşallah.
Ve evet arkadaşlar, dere kenarında daha önce sizlere video paylaşmıştım. Ve e, su sesini de paylaştım. Biraz böyle bir iki dakika bekledim. Sonra sizler dediniz yetmez, biraz daha fazla Mehmet böyle sabah e, videolarında falan. Buna biraz daha fazla tuttum arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Ve şimdi de yavaş yavaş evimize doğru yola çıkalım inşallah. Ve köy evimize geldik arkadaşlar. Hayvanların şu anda temizliği var. Şşt, sus. Karar verdin mi anne? Zeytin mi kahvaltı mı? İlk başta kahvaltı, sonra zeytin.
Kahvaltı yapalım. Sonra zeytini toplayalım. Zeytini bitirek bugün.
He.
Bugün bir dalak var bitirip yarın götürüp çektirip geliriz. Kalırsa cumartesi pazar çekmezler bence.
Aynen. Ne oldu lan? Ha?
Elektrik her tarafa gidip geliyor var. İnekleri bitirmiş.
Ne yapıyorsun? Ha? Çilli orası. Günaydın. <laughs> Sultanlar. Çoğu zeytinler dökülmüş yerlerde bakın arkadaşlar. <clears throat> Mandalinalar biraz yağmur yağıyor, arkasından sabaha karşı dökülüyorlar. Maşallah bereketli bir de.
İçeride sarımsaklar da çıktı.
Ben diyorum bu şeyler, çiçekler kurur diyor kışın.
Heh. Kışın kurur. Bak bu yeni ha. Bu, bu sene yeni tohumdan dökülen. Bak bu, bu.
E bak ona bakarsan işte değil mi çıkıyor. Ayaz da var.
Bak. Yok ayaz yok. Hani ayaz oldu mu? Daha.
Sabahlar düşmüyor mu?
Yok bu çiğ düşüyor. Bu çiğ daha. Bak bu. Bu. Hepsi bunlar yeni. Bunlar şu alttakiler.
Bak yapraklara bak anne, ayaz düşmüyor mu?
Ayaz değil o. Çiğ. Bak bunlar hepsi yeni.
Donmuş gibi.
Hayır don değil o daha. Hani nerede don oğlum? Ama bak ha maşallah görüyor musun? Bu hepsi toprak yağdı ya. O toprağın üstünde çiğ düşüyor bak.
He.
Nasıl oluyor görüyor musun?
Aynen.
Bu hepsi toprak. Toprak yağdı yukarıda. Hı. Bak bu yeni. Bak bu yeni. Bak tomurcuk verik.
He.
Bu yeni. Bu yeni. Bunlar hepsi yeni çıkanlar.
Buralarda da hep yeniler bana nasıl çıkıyor?
O yerdekiler geç çıkar.
He, at, attıklarım benim.
He. Hı, bu şey. Köklerini temizledikçe bunlar aşırı gider, kudurur. Ama bunlar köklerini temizlememiz lazım geri. Bak sarıyor, sarmaşık.
Ucu, yanındakinin ucu, çamın ucu kırılmış ya.
Bunun.
He bak. Ondan zayıf kalıp.
He. Ondan. Düzelir ama düzelir. Bunlar da gelişir.
Aynen.
Ha, onlar geliştiler vallahi. Bakma buraya biraz da basılıyor mu? Bunu da bellediği zaman şey oldu. Bence kökü sallandı kurudu.
Hangi?
Bu.
He. Aynen.
Bellediler ya köklerini.
Aynen.
Buraya biraz basılıyor diye gelişmedi bu çamlar.
Yoksa tohumlar bak nasıl döküldü, hepsi çıktı. Hele birkaç gün sonra bak şu kenarlara. Bak.
İşte ben onları ben attım.
Ha, hepsi çıkmış.
Ha. Diyorum böyle boylu boyluca çıksın.
He, çıkar çıkar.
Çıkmışken boylu boyluca çıksın.
Hepsi. Şimdi tam kar beyaz getirdim, bir de kan kırmızı getirdim. Ondan tohumlarını kaldırırım.
Daha güzel öyle.
He. Bir de böyle sarı bir şey getirdim. Karanfil gibi. Tohumlarını öfeledin mi, attın mı hepsi çıkar.
Hepsi çıkar.
He. Ama kısmet olursa şu kenarı baştan başa.
Nereye?
Hepsini böyle yer yapacağım.
He.
İçine ekeceğim. Bir pirket.
Bayağı bir temizlenince burası bayağı bir iş.
He, bir pirket koyacağım kenarına.
Bayağı bir işlemi var buranın.
Baştan başa inşallah kısmet olursa.
Kısmet. Biraz daha zaman, biraz daha zaman.
Şuraları atacağım hepsi. Aa, baksana.
Ben attım oraya da ben attım.
Hepsi dolmuş ha.
He, ben attım oraya da.
Yok güzel olur. İstiyorlar bunlar. Şimdi durmaz ki.
Ve sobalar da artık kurulmaya başlıyor arkadaşlar. Bizimkini yukarıya doğru çıkardık. Annemgilinki aşağıda gördüğünüz gibi. Bugün e, ya da yarın kurmaya başlayacağız. Mustafa Paşa daha uyuyor. Saat dokuza geliyor.
Daha uyanmadım.
O tuzlu yoğurt mu anne?
He?
Tuzlu yoğurt mu?
He.
Soğanlı.
Hı, sonra yapacağım.
Bu soğanlı tuzlu yoğurt İncirli'ye <laughs> has bir şey. İncirli'de gördük, İncirli'de yedik. Tuzlu yoğurtta soğan sadece arkadaşlar, yağ.
Kaşık alacağım.
Hı hı.
Ya yine cenaze var. Hayırdır inşallah, yine cenaze.
Bunun çakmanın şeyi bitik, taşı bitik.
Ha, var mı?
Var benim.
Bu aralar Allah rahmet eylesin.
Üç kişi oldu değil mi?
Üçüncü mü dördüncü kişi vefat ediyor.
Bu dördüncü.
Allah rahmet eylesin.
Eğer buraya gömülürse bizim bu mezarlığa, buraya gömülürse dördüncü.
Aynen.
Bak ben ne yaptım, kendi yerine yaptım.
Ne?
Bu hele bu Ayrancı mezar, Mustafa mezarlığını da kal. Kimse gömülmeyecek artık.
Niye?
Bilmem.
Tepeyi kapatmışlar.
Kapatmışlar mı?
Ne olmuş böyle? He?
Allah Allah.
He vallahi.
Nenemin olduğu mezarlık.
He. Bu şöyle. Onunla da içini sıyır biraz. O altını yok mu? Üsttekini indir.
Bak bu çiçek balı diye dondu.
He. Türkçem çekiyor.
Bitiyor mu?
Bitiyor.
Ha. Niye, ne zaman doldurduk biz bunu?
Vallahi bilmiyorum ki. Çoktan oldu bence. Bilmiyorum.
Ya Allah rahmet eylesin. Kim acaba? Allah rahmet eylesin.
Hı.
Yağını anne biraz çok koydun onu şimdi.
İyi değil mi? Ben dedim yağını biraz fazla.
Çok aşırı yağlı şimdi. Biraz yağını süzersin.
He, olur. Hı. Hı. Yağını istemesem şeyin üstüne koyarım.
Az bir şey, az bir şey.
Ama yağlı daha güzel.
Kahvaltı yapıp yavaş yavaş geçelim zeytini.
He he hemen. Başlıyor.
Öyle giy haydi. Ve kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi zeytin toplama başlayacak. Hadi terliğini giy. Mustafa Başkan da kalktı.
Şimdi
Hadi gel. Gel hadi gel gel. Giydin mi terliğini? Evet, terliğini de giydi. Yavaş yavaş düşersin. Fıstıklarımız.
ama bu büyük.
Topladığımız fıstıklar arkadaşlar.
Ben de gideyim mi?
Ha, Mustafa geldi.
He?
Mustafa da toplasın.
Hadi topla oğlum, sen nerede tırmığı?
Ben
Hadi. Arkanda ha, tırmık git getir. Evet getir. Geç sen de yap bize. Hadi.
Ben bir ortalama on dakika on beş dakika bir çekim yapacağım. Sonradan başlayacağım arkadaşlar.
Hadi yap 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 aşağıdakilerini hadi.
Çünkü bitmez.
Bak böyle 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 bak bak.
Bu ağaçların hepsi şuradan, şunlar hepsi toplanacak.
Aferin oğluma.
Ama ilk başta bu on dakika on beş dakika sizlerle paylaşayım. Çekimimi yapayım. Ondan sonra da e, diğer ağaçlarda ben de dahil olayım.
Aferin. Hadi oğlum hadi oğlum hadi. Ben yukarıları yapıyorum, siz aşağıya hadi.
yapamıyorum nereye?
Ben yapamıyor mu?
Yapamıyor.
Ben buradan yapamıyorum.
Ama ya bak bak gördün mü nasıl şey?
Bu da ben.
Oh bak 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 bak. Oh. Heh. Bak gördün mü? Ben şey getiriyorum. Annenin tırmığı nerede?
Bu da değil.
Ya Allah, ya Allah. Heh.
Ben de benim mi?
Neye bineceğim?
Diyor hayır. Düşersin sen, hayır.
Sen düşersin, sen aşağıdan yap annenle beraber.
Hı?
Sen aşağıda yap. Heh, böyle bak. Heh.
Tamam.
Hadi yapın oğlum, yapın, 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 bitirin hadi.
Bak.
Diyor maşallah bak yağmurdan sonra ne kadar güzel oldu.
Ya şey şiştiler.
Ha.
Oğlum niye fabrika diyor ki yağmurdan sonra toplayın?
Hani bir tane daha vardı büyük.
Var iki tane.
Şey Mustafa'nın elindeydi o biri de.
O küçüktü.
Şeyli.
Yanındaki küçüktü.
Yok yok bir tane büyük vardı. Emine senden getirdik ya. Hı. Yukarılarını bitireyim. Sonra aşağılarını toplarım.
Ne giydi bu? Aha, çizmeyi giydi. Üstünü değiştirdi.
Çizmesini giyeyim.
Ha.
Onlara da yapın.
Çizmeyi de mi giydin?
Aferin oğluma.
Hayır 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 öyle yapma. Yavaş yavaş he. Yavaş yavaş.
Aa bak büyüğü burada oğlum.
He uzunu.
Aa bak ağacın kökünde.
Nene peki ben yapacağım.
Oğlum sen çıkamazsın yukarı.
Ha?
Sen çıkamam düşersin. Bak bunlar yukarıdakilerini bitireyim.
O tarafta yok mu?
Ne hangisinde?
Buraya bir tane daha çadır açsaydık yok muydu? O beyazı nerede?
Aha çadır ha arkanda.
Ya ben yapamıyorum.
Yapamıyorsan bırak yapma.
Onu ver.
He oldu.
He.
Ver onu.
Hayır. Tut ucundan hadi bana yardım et bunu açalım.
Hadi yaparsın yaparsın hadi.
Hadi tut.
Hadi hadi yaparsın al yaparsın al.
Tut ucundan.
Al yaparsın. Sen yaparsın hadi. Hadi sen daha iyi yapıyorsun. Anneden daha iyi yaparsın hadi. Evet hadi git yap. Anneden daha iyi yaparsın.
Bak ben ne güzel. Ha.
Yapamıyorum.
Bizim diğer merdiven şey yapmıyor değil mi? Kullanılmıyor.
Ne yapacağım? Yok yukarılarını ben toplarım. Birimiz aşağıda birimiz yukarıda. Allah'ıma daha tozu bitmemiş ha.
Yok.
Yok o kadar yağmur değil daha.
Tamam işte daha tozu bitmemiş.
Sanki buruşukluğu biraz gitmiş ama.
Tabii ki.
Bak orayı toplamamışsın.
Yok aşağıları toplamadım. Ben yukarılarını onu.
Mustafa.
O tarafın yukarısı bitti.
Mustafa. Hadi gel al bunu gel. Ver bana o bir tarağı ver. Gel.
O benim de
Evet, senin olsun.
Kız yukarıda dikkat edin hiç kalmasın ha, çünkü bu son toplama.
Gel yanımda topla.
Başka yok.
Ben yukarı çıkıp ben
<laughs> Senin iki üç katın. <laughs> Hayır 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 düşersin.
Ne yapacağım?
Yukarıya.
Yukarı çıkayım, yukarıdan yapacağım.
<laughs> Yok
ben yapacağım.
Hayır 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 düşersin düşersin oradan düşersin.
oğlum yok, çıkma. Ben çıkacağım, dur. Dur
Düşersin oradan.
Ben de çıkayım ben.
bunları bitireyim. Sen yapamazsın.
Düşersin. Düşersin. Şuraya düşersin tamam.
Aha sen aşağıdan topla ha böyle bak. Ha.
Tamam uzat bunu, tamam yeter, bu kadar çıkmışsın zaten.
Anne ben çıkacağım.
Hayır hayır fazla çıkma.
Anne, anne.
Tamam tut burada. Tut burada. Heh. Ha. Bak nenesi Musti de yapıyor bak.
Allah Allah.
Bak tamam. Yeter mi bu kadar? Kalmadı zeytin orada, gördün mü?
Tamam.
Orada bitirdim bitirdim.
Evet. Hadi buraları yap, buralar bak burada zeytinler var, bunları yap hadi. Senin boyun yetmiyor zaten oraya.
Ben yapacağım.
Allah Allah, çizme giymiş bu oğlan.
Uye.
Nasıl konuşuyorsun ya? Hadi gel yardım et bana.
Sesine bak.
Neyler var? Bugün yeter yenge gel de bitirir belki.
Topluyorlarmış. Onların ağaçlarında da yoktur bu sene.
Yok yok.
Ağaçları çok eski, çok.
Ağaçları çok eski bir de şey. Güzel böyle canlı değildi.
Ha.
Fazla çekme.
Bu tarafa al.
E bu tarafta da şey var.
Bana tozla.
Ya diyorum işte hiç sanki şey yağmur yağmamış bu.
Benim abla diyor ya gelip yardım edeceğim. E bu tozdan zaten yapamaz.
Ki Özlem ya, Özlem toza gelemez.
Gel oğlum. Gel gel yanımızda yap gel.
Ama ben de şimdi bak.
Sen aşağıları şey yap, ben yukarılara çıkayım. Bu taraflar Bak şöyle e, altlarına iyi bak.
Hadi birazcık değişelim mi? Birazcık değişelim.
Altta.
Ne?
Altta. Bir de basınca dikkatli bas kızım.
Alttan bakınca.
Şey olmasın. Şeylere basıyorsunuz, zeytinler hep eziliyor. Dikkatli basın bunu.
Zeytin kovalıyor Mustafa. Hadi gel.
Ya Allah.
Musti. Al biraz oğlum. Biraz biraz. Şu kenarı toplayayım geri vereceğim. Bak şurayı şurayı alayım geri vereceğim.
Benim bu.
Vermiyor. Bak nereye attı bak. Git getir vereceğim hadi git.
Ve evet arkadaşlar, hem sabah güzel görüntüleri hem güzel bir köy sabahını ve bununla beraber de e, videomuzun bu şekilde sonuna doğru da e, zeytin e, toplamaya başladık. Ama dediğimiz gibi zeytin e, toplama, zeytin hasadı e, bir iki videoyla bitmiyor tabii ki de. Yani uzun sürüyor. Uzun sürmesiyle beraber de biz de artık tüm aşamaları topladığımız zaman e, yani günlük yaşantı gibi e, bugün de zeytinimizi devam edeceğiz. Dediğimiz gibi bu belki ikindine doğru kadar e, sürecek. Belki e, bir, bir saat sonra iki üç ağaç topladıktan sonra bir daha bir video daha inşallah çekeriz. Bu videomuzu ise e, bundan sonraki videomuzda inşallah yarın ya da diğer gün sizlerle paylaşırız.
Yavaş. Dur. Ver. Ver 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 bak burayı alacağız. Burayı bak bak.
E, ama bu videomuz bence yeterli. Yarım saat kadar oldu. E, şimdilik bitireceğiz ama zeytin aşamasını inşallah e, güzel bir yine toplama. Sadece o videomuzda zeytin aşamasını yine sizlerle paylaşacağız inşallah.
Ne çağırıyor seni? Ne çağırıyor?
Diyerek bir videomuzun daha burada sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
Nereye?
Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.
Gel gel buradan buradan bak sana. Bak buradan bakıyor gel. Gel gel.
Düştün ha, düştün ha.